Evet, herkese merhabalar. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız post, put, delete, get işlemlerini vesaire bu şekilde görmüştük. Fakat bunları lokalde dummy olarak yapıyorduk. Hoş olmayan bir durumda. Şimdi MongoDB'ye geçip bunu database'e saklayarak artık database'de gerçek işlemler yapacağız. Database bir backend developer'ın olmazsa olmazı, bilmesi gereken ve MongoDB de bizim kurtarıcımız. Ekstra bir ayar gerektirmeden tık tık kullanabiliyoruz. Ve isterseniz MySQL ya da artık daha çok PostgreSQL daha çok tercih ediliyor. Eğer SQL yazacaksınız, şöyle şuraya yazayım. SQL için genelde bilmiyorum, tam emin değilim ama bu daha çok galiba PostgreSQL kullanılıyor. NoSQL için ise daha çok MongoDB tercih ediliyor. Tabii Firebase de tercih edilebilir bunun yanında. Yine PostgreSQL'in yanında MySQL gibi şeyler tercih edilebilir ya da MSQL, Microsoft'un kendi SQL'i var. Fakat benim önerim SQL'de PostgreSQL, NoSQL'de MongoDB. Fakat devir bence NoSQL'e gidiyor. NoSQL çok mantıklı kullanımlar. Tabii karışık işlemlerde belki SQL daha iyi olabilir fakat SQL NoSQL'e göre daha yavaş çalışıyor. Bunu da bilmek gerekiyor. Bir de kullandığınız dilinden dolayı cache işlemi yapmıyorsa diliniz, SQL için cache işlemi yapmanız gerekiyor ki daha hızlı çalışsın sorgularınız falan filan. Ne yapıyoruz? Öncelikle mongodb.com'a gidiyoruz ve burada sign in olacağız. Ben sign in olayım bir. Burada şimdi gittikten sonra Google ya da GitHub'da olabilirsiniz. Ben Google'da olacağım. Sol tarafta hızlıca. Aslında e-mailim gözükmesini yapıyorum fakat e-mailim birçok videoda gözüktü aslında. <laughs> Çok önemli değil aslında hani gözükmesi de yine de hani yan tarafta yapmak bir tık daha güvenli hissettiriyor beni nedense. Gördüğünüz gibi burası geldi. Atlas'ı kullanacağız ya da isterseniz Compass sanırsam MongoDB Compass yazarsanız MongoDB Compass olması lazım. Bunu indirip MongoDB Compass'ı indirip lokalinizde de kullanabilirsiniz. Ben bu Mongo Atlas'ı seviyorum. Atlas kullanacağım. Bu WebSocket Chat daha önce yaptığımızda nasıl peki bir database oluşturuyoruz? Şuraya tıklayacağım. New Project dedim. Ve buraya bir ad girmemi istiyor benden. Ne? Node tut olabilir. Çünkü ders görürüz. Tutorial'ın tutorial learn. İşte node ders. Bu tamamen size kalmış. Next dedim. Ve şimdi bizden bir şey istiyor aslında. Owner istiyor. Fakat owner'ımız zaten burada var. Project owner. Create project diyebiliriz şimdilik burada. Tabii birkaç ayar yapmamız gerekiyor bu burasının içerisinde.
Atlas bir tık, bilmiyorum, belki benim internetimden dolayıdır, yavaş çalışabiliyor. Şimdi ne diyor bizden? Bakın, current IP address not added. Ve you will not be able to connect to database from this address. Yani diyor ki aslında bir IP adresi eklemediğiniz için herhangi bu database'e bağlanamayacaksınız diyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Add current IP address deyip şu anda bulunduğunuz IP adresi ekleyebilirsiniz. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Dışarıda çalışmak istediğiniz zamanlar network address access'e gelip add IP address deyip şunu seçersiniz. Her yerden artık herhangi bir internetten bu database'e ulaşabilirsiniz demek oluyor. Database Access'te ise bir user oluşturmanız gerekiyor ki bir kullanıcı girişi yapacağız çünkü. Password ile yapacağız. Ve buraya bir şifre istiyor bizden. Şifremiz ve kullanıcı adı istiyor. Mesela admin diyebiliriz. Şifreyi de 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyebiliriz. Bakalım kabul edecek mi 1, 2, 3, 4, 5, 6, emin değilim. Ve built in role vereceğim ve bunu atlas admin diyeceğim. Yani tüm her şeye sahip olsun. Siz buradan sadece okuma işlemini, yani database'e bir veri kaydetmiyorsunuz. Sadece verileri alma işlemini yapabilirsiniz ya da ikisini birden. Ben atlas admin vereceğim buna ve add user diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 şifrem. Tabii password diyor ki <laughs> çok basit tabii ki de kabul etmiyor. Ben sonuna node yazayım bir de. Add user dersem artık bir sıkıntımız yaşanmadan oluşturduk. Database'e geri gidersek deployment kısmından build a database dersek ve burada shared, paylaşılmış, free seçeceğiz. Create. Tıkladım. Buradan bize bir cloud service seçmemizi istiyor. Amazon Web Service iyidir. Buradan da kendinize en yakın sunucu seçebilirsiniz. Türkiye'deyseniz Frankfurt galiba en yakınlarından biri. Burada cluster adı verebilirsiniz. Bunlara gerek yok. Burada yine arttırılmış para verip arttırabiliyorsunuz. Cluster'a gelip işte neydi? Buraya kafanıza göre yine verebilirsiniz bir şeyler. Node dersleri diyeceğim ben. Bu sefer büyük yazdım. Çok önemli değil. Create cluster diyerek bir adet cluster oluşturuyor. Zaten biz burada az önce oluşturduğumuz için oluşturmamıza gerek yok. Ama yine buradan oluşturabiliyorsunuz bir user daha. Gerek yok. IP adresini de eklediğimiz için az önce gerek kalmadı. Finish and close diyorum. Ve go to database diyerek database'imin oluşmasını bekliyorum. Bu işlem belki bir dakika falan sürebilir. O sıra zarfında biz ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Burası zaten açılacak. Ha, şunu yapabiliriz. MongoDB'yi Express'te kullanmak için bir adet npm paketi kullanmamız gerekiyor. Aslında bir iki tane kullanmamız gerekiyor. Bunlardan biri bu. Diğeri de açacağım şimdi, size göreceksiniz. Bu.
Bir dotenv, bir de mongoose. Mongoose bizim MongoDB'deki işlemlerimizi bir tık daha kolaylaştırıyor diyebiliriz. CommonJS kullanıyorsunuz bunu. Module.js kullanıyorsunuz. Bu şekilde import edebiliyorsunuz. Burada Deno üzerinden mi vermiş bilmiyorum. Evet. Or using Deno create require. Evet. Bu da Deno için örnek vermiş bir adet. Biz Deno'yu bilmiyoruz. Yani Deno'yu görmedik. Burada nasıl bir connect bağlantısı yapacağınızı gösteriyor. Burada da bir adet nasıl model oluşturacağınızı, zaten eğer önceki videolarımı izlediyseniz <clears throat> model kullanmayı biliyor olmanız gerekiyor. Kurmayı bilmeniz gerekiyor. Nasıl connect yapıyoruz ve dotenv'de bilmeniz gerekiyor. Peki hiç izlemediğiniz sıfırdan başlıyorsunuz. Dotenv ne? Dotenv aslında bizim mesela projeyi GitHub'a atıyorsunuz. Ya da projeyi bir internette yayınlayacaksınız bir sitede. Render.com. Hatırlarsanız WebSocket'i orada yayınlamıştık. Biz database'imizin bir linki olacak oluştuğu zaman ki bir F5'leyelim burayı. Link zaten şu connect'ten gelir şimdi. Connect sonu gelmiş aslında. Evet. Oluşmuş zaten database'imizde. Connect deyip, connect your application deyip, bakın burada bir link var. Bu linkin insanların görmemesi gerekiyor ki bizim database'imize bağlanmasın. Şu an sizin görmeniz önemli değil. Zaten ben buradan sonra bunları silerim. Ya da şifreyi değiştiririm. Çok önemli değil. Şuraya zaten password gireriz vesaire. Buna bağlanabilirler. Mesela bir JS altında da JSON ya da bir JSON dosyasında tuttuğunuz zaman ya da bir config.javascript dosyasından config.js tuttuğunuz zaman insanlar bunlara ulaşabilir. Dotenv ise genelde bizim gizlilik için kullandığımız bir modül. Env environment, çevre anlamına geliyor. Bu sayede aslında bu .env dosyasını biz GitHub'a yollamıyoruz. Ya da bir random.com gibi bir yere yayınlayacaksak orada secret file'lar altında bunu yayınladığımız için aslında ulaşılması zor. Ulaşılmamalı. Ulaşılmıyor diyebiliriz. Yani bu biraz da güvenlik için kullanıyoruz. Özür dilerim. O zaman öncelikle dotenv'yi ve Mongoose'u kuralım. Sunucumu bir kapatıyorum şimdilik. Yarn kullanacağım ben. Npm de kullanabilirsiniz. Npm install dotenv diyebilirsiniz. Yarn add dotenv ve main'i kullanacağım. Mongoose'u kullanacağım. Hata yapmayın. Ben genelde şöyle yazıyordum. Olmuyordu. Mongoose adını doğru yazarsak güzel olur. Niye yarn kullandığımı sorabilirsiniz. Çünkü bu kendi içinde bir catch işlemi var. Eğer mesela dotenv'yi daha önce yarn ile kurduysam bu daha hızlı kurmasını sağlıyor bir sonraki işlemde vesaire. Dotenv'nin çok bir ayarı yok. Tek yapmamız gereken global dosyada şunu yazmak. Bu kadar. Mongoose'un ise ayrı ayrı biraz ayarları olabiliyor.
Peki nasıl bir işlem yapabiliriz? Genelde MongoDB'nin işte bağlantısını da ayrı bir dosyada yapıyorlar. Yani burada geliyor, bir de dosya oluşturuyor, orada yapıyor. Şu an app.js'teyiz. Server.js ben sileceğim. Artık buna işimiz yok. Index HTML'le işimiz yok. Hakkımda HTML ve 404 HTML işimiz yok. Burayı bir küçültelim. Çünkü buraları biz kendimiz dosyaya gireceğiz. Burada yarn paketi de kuruldu fark ettiğiniz gibi. Ben artık buraya gelip yeni bir şey oluşturdum. Nokta dot değil. Nokta env yazarsam bu bir, bakın şurada zaten config şeyi geldi. Bu bir ayar dosyası oluyor. Ben buraya gelip mongo alt URI eşittir dedikten sonra buradaki URI'mi aldım. Buraya kopyaladım. Şuradaki password kısmını az önce oluşturduğum 1, 2, 3, 4, 5, 6 node dedim ve burada her izni aldım. Şuraya bir yere şimdi node dersleri diyerek ya da node dersleri de diyerek bir otomatik bizim için doküman oluşturmasını sağlayabiliriz. Ben bu şekilde kullanacağım. Node dersi. Artık bu burada kalabilir. Burada sadece bunu tutmak zorunda değilsiniz. Burada port numaranızı bile tutabilirsiniz. Mesela 8080 deyip. Fakat gerek yok. Neden gerek yok? Gösterir söyleyeceğim. Normal sunucuların kendi portları oluyor. Biz de genelde port şu şekilde yazarız aslında. Direkt buraya 8080 yazmayız. Process.environment nokta port deriz. Sonra bu şekilde yazarız. Bu ne demek? Eğer bir environment dosyasında, yani şu dosyanın içerisinde bu dosyaya ulaşmak için process.environment yazıyoruz. Nokta port. Yani buradaki port varmış gibi düşün. Port varsa port sayısını oradan al, yoksa 8080'i kullan. Genelde biz yüklediğimiz random.com, işte Vercel gibi yerlerin kendi portları olabilir. Onu kullansın. 8080 dolu olabilir. Hata çıkmasın diye. Bu şekilde kalabilir. Evet, bu şekilde kalabilir. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Environment dosyasına ulaşma şekli bu. Fakat şu an buna ulaşamazdı zaten. Neden? Bir configure yapmadık. Gelin şöyle bir şey yapalım. Const ya da direkt require deyip en üstte diyeyim bunu. Şöyle, çünkü burada app şeyi var. Şöyle. Şuraya hatta dotenv diyeyim. Dotenv require deyip dotenv deyip nokta config demem gerekiyor. Bu fonksiyon olduğu için bu şekilde açıp kapattım. Artık dotenv'in içindeki bilgilere buradaki dosya üzerinden erişebiliriz. Ya da app.js'in bizim genel olduğu için burada oluşturduğumuz diğer dosyalardan da erişebiliyoruz. Çünkü ana bu uygulamamızın başı gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi database işlemlerini burada yapabileceğimiz gibi ayrı bir yerde de yapabiliriz. Ki orada yapmayı daha çok tercih ederler genelde. Fakat ben şu an burasının içinde yapacağım. Nasıl yapacağım? En altta açabilirsiniz. Çok önemli değil. Tabii Mongoose'u import etmeniz gerekiyor. Fakat bu sefer isimli bir şekilde import edeceğiz. Mongoose require mongoose database işlemleri. Geldim buraya. Ne dedim? Mongoose nokta create. Bunun create adında bir fonksiyonu var. Create connection değil de create. Bakın burada zaten create mi dedim? Connect diyecektim, pardon. Connect diye bir fonksiyonu var ve bu yüzden bir URI istiyor. Bizim URI'miz zaten burada var. Ne dedim buraya? Process.environment.mongo_URI. Bakalım. Verdik ve bu kadar aslında. Tabii burada size geçen videoda dediğim await'ler devreye giriyor. Neden? Çünkü bu bir web sunucusuna gidecek. İnternet bazlı bir işlem. Yani bunun gidip bizim database'imize bağlanıp bize bağlandığını geri döndürmesi bir saniye alabilir, 2 saniye alabilir. Ve bu durumda biz aşağıda mesela bir database işlemi yapıyorsak direkt bunun aşağısında daha database'e bağlanmadan database işlemi yaptığımız için burada da uygulama beklemediği için tak burada hata verecek, çökecek. O yüzden ne yaparız? Bunun başına gelir await koyarız. Ya da promise'ları gördüğümüz buraya then ya da catch şeklinde hata dönerse catch, eğer olumluysa then diyebiliriz. Await demek mantıklıdır. Burada then catch kullanmak mantıklı olabilir. Tamamen size bağlı. Then'in içinde ben şöyle bir şey yapacağım. Bir buraya bir anonim fonksiyon diyeceğim. Araya fonksiyon oluşturacağım. Ve app.listen'ı burada çağıracağım. Ve burada diyeceğim ki artık şunu şurada şöyle açayım. Buraya alayım. Buradan buraya alayım. Log database connection successful dedim. Şunu şuradan sildim. Tamamdır. Catch'te ise bir error alacak. Error. Fonksiyonumuzun değer olarak error alacak. Buraya console.error diyerek bunu şey yapabiliriz. Şimdi yarn start diyorum ya da npm start diyebilirsiniz. Başlatıyorum. Bakalım database'imize bağlanacak mı ya da bir hata alacak mıyız? Şu çok önemli değil şu anda. Bakın database connection successful dedi ve sunucumuz çalıştırdı başarıyla. Şu hatayı query'yi de şu şekilde düzeltebiliyoruz. Mongoose.set deyip buraya use unified trilogy true diyebilirsiniz. Bu olabilir. Use new URL parser true diyebilirsiniz. Bir de strict, bakın aşağıda yazıyor zaten. Şu. Buna true dersek ve artık bu hatayı almayacağız diyecektim.
Bunlar yokmuş çünkü zaten bunu burada vermeyecektik. Bunları yanlış yerde verdiğim için böyle oldu. Bunu bu şekilde deyip kaydedelim biz. Bakın şuradaki az önceki sitedeki şu hatayı almayacağız en azından. Uyarı daha doğrusu, hata demeyelim de. Bakın almadık. O az önceki dediğimiz yerleri de buraya yazacağız bu arada. Use neydi? Bakalım şöyle. Use undefined topology true. Bunlar buraya gelecek. Üstteki sete değil. Artık bir hatamız olmayacaktır. Açıkçası bunların tam açıklamalarını bilmiyorum. Fakat bunları genelde true deyip koyuyorlar. Koymasanız herhangi bir şey olmayabiliyor. Değişiyor bu. Gördüğünüz gibi şu an database'imize bağlandı ve sunucumuz çalışıyor. Artık ben istiyorum ki bizim get işlemlerimizi database'dekinden getirsin. Şimdi bizim öncelikle bir model oluşturmamız gerekiyor. Model. Modeli table gibi düşünebilirsiniz. Mesela bilmiyorum hiç SQL yazdınız mı daha önce? İşte SQL'de ne olurdu? Burada bir şey olur. Sonra böyle aşağı doğru satırlar olur. Mesela hatta şuraya gerek bile yokmuş. Şurayı şöyle sıfırlayalım. Şunu da şuradakini silelim. Şunu da kısaltalım. Şimdi bizim neyimiz vardı? Todo app'in üzerinden gidersek ID'miz var. Büyütelim şunu şöyle. Bir adet ID'miz var. Bir adet de title'ımız var. Değil mi? Sonra burada nelerimiz var? Row'larımız var. Şu şekilde. Şu an bunları rastgele koyacağım. Çok şekle önem vermiyorum. O kadar da açık olunca da çok bozuk oluyor ya. Şöyle koyabiliriz. Bu şekilde örnek veriyorum. Bizim table'larımız var. Şu ikisini de silebiliriz. İşte bizim burada neyimiz vardı az önce? İşte bir seçebilirsem. Şöyle büyüteceğim biraz. Bir var. 2, 3 tane yazalım şimdilik. Hop. İşte burada ne var? İşte to do 1, to do 2, to do 3. Tamam. Şimdi bu bizim aslında SQL şeklinde düşünebilirsiniz. SQL tablomuzdu. Hatırlarsınız. Bu bir SQL'dı. Fakat MongoDB biraz daha farklı tutuyor bunları. Gelin hatta şöyle örnekle bir görelim. Mesela Node dersteyiz zaten biz. Mesela WebSocket'e girebiliriz ya da Blog App'e girelim. Blog App bizim ilk yaptığımız projeyi de hatırlarsanız.
Ve buradan Browse Collection diyerek bizim database'deki dosyalarımıza ulaşıyoruz. Bakın blogslarımız var. Mesela kategorilerimiz var. Bakın kategorileri nasıl tutuyormuş. Fark ettiyseniz bir tık daha obje obje tutuyor. Bakın yine bir ID'si var. Buradaki gibi. Yine bir title ya da category name yazmışız. Burada title. Ve bunu bir obje olarak tutuyor. Biz buna ulaşmak için ne yapıyoruz? İşte title nokta bu işte bir şey ya da işte bu modelin adı categories nokta category name şeklinde ulaşabiliyoruz. Ve bunun her biri aslında bir doküman. Şunlar mesela bir doküman, collection, bunlar bir doküman diye geçiyor. SQL'dan bir tık farkı bu. Yine bunu Firebase kısmında daha rahat görebilirsiniz farklarını. Şimdi gelin bunu bu şekilde oluşturabilmemiz için bir model ihtiyacımız var. O modeli yapalım. Buraya bir dosya oluşturabiliriz models diye. Daha sonra içine gelip todo model js diyebiliriz. Burada ne yapacağız? Const mongoose require mongoose. Sonra const schema dediğimiz şemalar. Bu bir şema olacak. Yani bir şemamız olması gerekiyor. Model aslında bir şemadan oluşur. Sonra buraya gelip todo schema dersek ya da şema Türkçesiyle new schema ve bu bir içine o obje tarzı alıyor. Yani bizim neyimiz olacak? Bir de title'ımız olacak. Ve buna belli şeyler verebilmek için property'ler bunu yine obje olarak atıyoruz. Mesela required true. Required true ne demek? Zorunlu olarak bunu ekle. Bakın bu bizim bir şemamız oldu. İçinde title olan ve title olan bir todo şeması. ID otomatik kendi verdiği için ID yazmamıza gerek yok. Başka bir şey eklemek istiyorsak mesela completed. Gördüğünüz buraya geldi. Completed boolean default'u false. Default ne demek? İlk değeri. Bunu true yaparsınız, bu true olarak gelir. Ve buna ekstra optionlar verebiliyoruz. Mesela timestamp gibi. Timestamp true dersek bu şu anlama geliyor. Bu şema database'de eğer bir oluşturursak bir adet model otomatik olarak oluşturduğu tarihi bize veriyor. Ve updated'da. Bunu her update ettiğimiz mesela bunu kişi todo app true yaptığı zaman, yani completed true yaptığı zaman, tamamlandığı zaman updated güncelleniyor. Kalabilir, kalmayabilir. Bu size bağlı.
Bu todo app'i kullanabilmek için bunu bir model olarak export etmemiz gerekiyor. Genelde bu şekilde export edilip harfleri büyük olacak şekilde mongoose.model deyip buraya string bir name alıyor ve bunu şu an şu oluyor. Buradaki isim şuradaki isme denk geliyor. Collection altındaki bir collection'a denk geliyor. Bir dokümana denk geliyor. Fakat biz buraya tekil yazıyoruz. O buraya otomatik olarak çoğul olarak atıyor. To do's atacak o buraya. Ve buna bir de şema istiyor. To do şema olarak veriyoruz. Ve buraya module nokta export to do eşittir koyarak to do olarak bunu dışarı sağlıyoruz. Ben daha sonra buraya gelip const to do eşittir require deyip buradaki to do modelden bunu alıyorum. Ve şimdi ne yapacağım? Burada diyeceğim ki mesela get yapacağız ya. Const to do's tüm to'do'ları getir. Şunları artık şunu yorum satırına yapabiliriz de silebiliriz. Artık diğerleri bozulacak ama çok önemli değil. To do's ne diyeceğiz? To do. Bunun kendi içinde bir fonksiyonu var zaten. Bakın find var. Find by ID, ID ile arama var. ID ile bul ve sil. Update et. Bir tanesini bul. Insert many, birden çok ekleme falan bir ton bunun içinde var. Create var oluşturmak için. Biz ama find. Find şu demek. To do'nun içindeki, yani şurayı düşünürsek buradaki tüm hepsini bize getiriyor. Ben bunu getirsin istiyorum ve burada bana yazdırsın istiyorum. Okey miyiz? Okeyiz. Herhangi bir hatamız yok. Açığız. Get'e geldim. Bunu siliyorum çünkü burada parametre olmaması gerekiyor. Body'yi de şimdilik silebilirim. None yapayım. Send dedim. Patladık. Ne diyor? Converting circular structure to JSON. Şimdi sorunumuz ne sizce? Şöyle anlayabiliriz mesela sorunumuzu. Log to do's deriz. Şuradan şimdilik kaldıralım da patlamayalım. Tamam mı? Yeniden çalıştırıyorum. Send dedim. Bakın burada çok garip bir şey döndü. Bana to do mudu dönmedi. Burada bana bilmiyorum, çok saçma bir şey. Bunun sebebi ne peki? Şu. Biz internete gidip database'e gidip bir işlem yapıyoruz. Fakat bunu bekletmiyoruz. Bekletmeden yazdırmaya çalışıyoruz. Bu olmaz. Bizim burada bunu bekletmemiz gerekiyor. Gerek buraya gelip then kullanarak gerek await ile. Await'i kullanabilmek için bunun üst fonksiyonunda async olması gerekiyor. Bu şekilde. Artık to-do's'a bakalım ne çıkacak. Geldim. Send dedim. Boş bir obje çıkıyor. Neden? Çünkü herhangi bir bizim to-do'muz yok. Değil mi? Artık bunu da buraya ekleyebiliriz. Burada hatamız yok.
Bakalım. Send dedim. Gördüğünüz gibi boş geldi. Çünkü bir todo'muz hali hazırda yok. Ve bunu array olarak veriyor. Yine await kullanacak aslında try catch kullanmak gerekiyor. Burada bir hata çıkma durumunda catch ile hatayı fırlatabiliriz. Yani şu şekilde. Burayı ben bu iki satırı kopyaladım. Daha doğrusu kesiyorum. Try catch. Ve bu bir error içine alıyor bildiğiniz gibi. Buraya geldim. Try'de bunu denesin. Hata varsa da res.status 404 verebilirsiniz. Daha sonra JSON verebilirsiniz. Ve JSON'a error içerisinde buradaki error'ı verebilirsiniz. Ne hatası var? Hatta bunun mesajını da verebilirsiniz. O sayede bir hata olduğu zaman karşımıza bu gelecek. Bu bir 25 dakika olmuş. Model oluşturmayı falan gördük. Bir sonraki videoda ise post falan görelim. Ve orada bir bitiririz. Şimdilik hoşça kalın.